Şu ışığı kapatır mısın Ada? Of. Şansa bak ya.
Yani Tuğçe Hanım, keşke Rüzgar'a buraya geleceğimizi söylemeseydiniz.
Ada, canım burnumda zaten, kalbini kıracağım. Şu an Bora'yla uyuyor olabilirdim. Ama o şu anda Rüzgar'la uyuyor. Ben de seninle.
Ben sizinle uyumaktan çok memnunum Tuğçe Hanım.
Dalga geçme ya.
<laughs> Yani şaka bir yana Tuğçe Hanım. Ama sizin bu rüzgardan kurtulmanız şart.
Ben arkadaş kalalım dedim ama bu kadar ısrarcı olacağını düşünemedim ki. Yani bir insan seninle olmak istemiyorum derse peşini bırakırsın, değil mi? Yapış yapış ya, ne gerek var? Onursuz mudur nedir? Neyse yeter Ada, konuşturma beni ya. Çok yoruldum bugün. İyi geceler.
İyi geceler Tuğçe Hanım.
Ya patron sen böyle yerde ben çek yattı. Benim içim rahat olmadı böyle ya.
Yok be oğlum. Yat uyu. Hem sen misafirsin. Ben alışığım, merak etme.
İyi tamam nasıl dersen. İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey. Bora Bey uyanın.
Ne oldu ya da Bora Bey, Bora Bey ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ben tuvalete kalkmıştım.
Ee?
Rüzgar, Rüzgar Bey var ya, Rüzgar.
Ee?
Tuğçe Hanım'ın odasına girmiş, kapıyı da kilitlemiş.
Ha.
Hı.
Öyle mi olmuş?
Öyle.
Tamam, sen de çek yata yat. Altında bir tane daha yorgan olacak. Üstünü örtersin üşürsün. Hadi. İyi geceler.
Bora Bey, Bora Bey anlamadınız galiba. Ya bunlar ayrılmamışlar mıydı? Bu çocuk niye bunun odasına girdi şimdi? Ne yapacaklar ki odada? Hem de biz varken. Ay!
Ada. Demek ki barışmışlar. Tamam mı? Hadi. Yat uyu. Hadi.
Bana çok tuhaf geldi. Size öyle gelmiyor mu?
Bilmem Ada. Ama bu konunun seni neden bu kadar çok ilgilendirdiğini de anlayamadım.
Sizi ilgilendirmiyor mu yani? Bora Bey, Tuğçe Hanım sizin ortağınız, sizin arkadaşınız.
Evet. Tuğçe benim arkadaşım. Peki Rüzgar senin neyin?
Rüzgar benim neyim olacak? Hiçbir şeyim.
Hiçbir şeyin, öyle mi? O zaman endişeleneceğim bir durum da yok ortada. Ada, insanlar bana bir konu hakkında fikrimi sorduklarında söylerim. Haddimi bilirim. Sana da aynısını yapmanı öneririm. Tamam mı? Anlaştık mı? O yüzden şimdi yat uyu.
Sanki dünyayla da kendi hislerinizle de koca birer duvar var aranızda.
Ne demek istiyorsun?
Tuğçe Hanım sizin yakın arkadaşınız. Ama onun hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz. Sağlam ilişkilerde önce insanlar birbirlerinin arkadaşları olurlar. Sonra da her şeyleri olurlar.
Ya da insanın hayatında hiçbir şey olmayacak bir insan ya da olmaması gereken bir insan gelip her şey olur. Aşk diye bir şey olsaydı eğer.
Bora Bey siz gerçekten aşka inanmıyorsunuz. Tamam öyle saçma sapan şeyler yazıyorsunuz, iğneleyici laflar sokuyorsunuz, yazıyorsunuz ama... Bora Bey, siz gerçekten hiç aşık olmadınız mı?
Ada, iyi geceler.
Annem, annem. Sana mutsuz olmayacağıma dair söz vermiştim annem. Sözümü tutamadım. Tutamadım sözümü. Mutsuz olacağım. Olmuyor anne, olmuyor. Olmuyor, ne yapsam olmuyor. Mutsuz olacağım ben.
Ada. Ee, günaydın.
Günay günaydın Bora Bey. <laughs> Gece biraz düşmüşüm. <laughs>
Evet Ada. Öyle olmuş. Ee, ben gideyim kendime bir kahve yapayım.
Bora Bey.
Araba için çekiciyi çağırdım. Rüzgar'la Tuğçe uyansın, hazırlansın, çıkacağız.
Tuğçe! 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 Tuğçe iyi misin Tuğçe? Tuğçe iyi misin? Tuğçe! Geri çekil Ada. Kapılar eski.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.